Merhaba arkadaşlar. Size birini tanıtmak istiyorum. Ve benim hayatımda ciddi yer olan, çok önemsediğim, hem ruh dünyamda hem gönül dünyamda hem de aklımda yer edinmiş bir isim. Kurmancan Datka. Kimdir Kurmancan Datka? Görülüyor herhalde. Şu giydiğim sweatshirt'te gördüğünüz asil, zarif ve cesur kadın. Kurmancan Datka'nın hikayesini size anlatayım. Önce ben onu nasıl tanıdım, sonra onun hakkında e, sizinle hayatının önemli birkaç kırılma anını paylaşmak istiyorum. Bazı arkadaşlar soruyorlar, hocam senin bu Kırgızistan sevgin nedir böyle? Birisi Cengiz Aytmatov, birisi Ulu Manas Ata ve sonra bu, e, bu çember Kurmancan Datka ile devam etti ve tamamlandı. Kırgızistan'a gitmiştim. yirmi bir Haziran günüydü. Genç bir Kırgız arkadaşım bana Bişkek'i gezdiriyordu. O esnada bir yerde oturduk, bir şeyler yedik içtik derken orada bir para gördüm. Parada şu başı sarık gibi Kırgızlara özgü bir başörtüsü olan, yaşlı, yüzünde derin çizgiler olan ama son derece karizma, asil bir kadın vardı. Bu onu ilk görüşümdü. Daha sonra Bişkek'te gezerken Cengiz Aytmatov'un bir heykelini görmüştüm. Cengiz Aytmatov zaten sevdiğim ve benim malumum olan bir isimdi. Fakat sonra yine bir heykel gördüm. Yine o kadın vardı orada. O yüzündeki vakur, derin çizgiler, hüzün ve acının ve aynı zamanda gururun bir arada olduğu çizgiler olan o kadın Bişkek'te yine bir parkı heykeliyle süslüyordu. Yanımdaki Kırgız arkadaşıma sordum. Kim bu hanım teyzemiz? Deyince o Kurmancan Datka'dır. O bizim kanikemiz, bizim dağlarımızın kraliçesidir deyince ilk defa ismini orada duymuştum ve ona olan ilgim devam etti. Ondan sonra Kurmancan Datka ile ilgili ne bulduysam aldım, okudum, izledim ve dinledim. Ve sonra hatta Asi dergisinde de Alayların Kraliçesi Kurmancan Datka diye yazdım. Yani Bişkek'te başlayan o hikaye orada kalmadı ve devam etti. Kurmancan Datka kimdir? Ben onun tanınmasını, bilinmesini, Anadolu coğrafyasında da insanların ondan haberdar olmasını istiyorum arkadaşlar. Ve bunu çok önemsiyorum. bin sekiz yüz on bir yılıdır. Kırgızistan'ın Özbekistan'a yakın Alay Vadisi'nin Alay Vadisi'nde orada Oş diye bir şehir var. Kırgızistan'ın en büyük ikinci şehri. Orada Alay Vadisi var. Derin bir vadi, ormanlarıyla, akarsularıyla, özgür, bağımsız yaşayan insanlarıyla tanınan bir vadi.
Ve orada Madı köyü var. O Madı köyünde Mamut Bay isimli bir de adam var ve onun kızı olur, oğlu olmaz. Bu Mamut Bey ile etrafındaki insanlar oğulsuz, oğulsuz, oğulsuz diyerek dalga geçerler. Çünkü bölge feodal bir bölgedir, e, ataerkil bir yapı vardır. Kız çocuktan ziyade erkek çocuk daha kıymetlidir. Çünkü tarlada kazacaktır, cephede savaşacaktır. Böyle bir coğrafyada Mamut Bek'in sadece bir kız çocuğu vardır. Ama daha sonra o bölgenin aksakallarından, bilge kişilerinden bir tanesi der ki Mamut Bey'e, bak evlat der, senin bu kızın var ya Kurmancan, on erkek evlada bedel bir kızdır, on oğula denktir der. Ve Kurmancan Datka o bilge aksakallı kişinin öngörüsünü yaşamıyla gerçekleştirir. Önce bir evlilik yapar, mutsuz bir evliliktir, eşi ona denk değildir ve ondan ayrılır. Ardından o bölgenin Hokant'ın, Hokant diye geçen o bölgenin beyi olan Alimbek Datka ile evlenir. Buradaki Datka bir soyisim değil arkadaşlar. Bizdeki general, paşa, yönetici, emir, kral gibi e, Kırgızistan'ın o bölgesinde e, cesur yöneticilere verilen bir ünvandır. Alimbek Datka siyasi oyunlar sonucunda bir pusuya düşürülür ve öldürülür. Artık Hokand Hanlığı'nın başında bir kadın vardır. Ve Türkistan beyleri bir araya gelir ve Kurmancan'ı Datka ilan ederler. Artık Datka bir kadındır. Ve arkadaşlar Kurmancan Datka otuz iki yıl boyunca oluşturduğu birliği, yani bugünkü Kırgızistan'ın temellerini atmış ve ardından otuz iki yıl boyunca bir kadın olarak tek başına o devleti, o bölgeyi, o coğrafyayı yönetmiştir. Kırgız beylikleri dağınıktır. Her biri bir baş çekmektedir. kırk ayrı aşiret, kırk ayrı bey, kırk ayrı bey darmadağınıktır. Arada birlik yoktur, beraberlik yoktur. Her bey, her, her boy, her soy bir baş çekmektedir. Ve işte o beylikleri bir araya toplayan, onlarda birlik duygusunu oluşturan, onlardan bir devlet kuran bir kadındır arkadaşlar. Ve o yıllar, yani bundan yaklaşık iki yüz yıl önce bin sekiz yüz on bir yılında doğmuş olan Kurmancan Datka büyük bir mücadele sonucunda bir devlet kurar ve son nefesine kadar o devletin hem başındaki lideri, hem ordularının komutanı, hem de o milletin annesi olur.
Orta Doğu'da, yani etrafımızdaki topluluklarda o yıllarda kadının sesi helal midir, haram mıdır gibi büyük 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 büyük, yani ironi yaptığımın farkındasınız, konular tartışılırken Avrupa'da kadın içine şeytan kaçmış bir cin midir, nedir, ne değildir diye tartışılırken Orta Asya'da bir Türk topluluğu olan Kırgızların devletini kuran bir kadındır ve o kadın o toplumu yönetmektedir. Kurmancan Datka büyük bir kadın, büyük bir lider ve bir toplumun annesi. Kurmancan Datka'nın ömrü Ruslarla mücadeleyle geçer. Ruslar e, tam Kurmancan'ın Kırgız Birliği'ni oluşturduğu, orada e, beş hanlığı bir araya getirip bugünkü Kırgızistan'ın temellerini attığı o dönemde aynı zamanda Rusların Orta Asya'da, Türkistan'da Türk topraklarına doğru ilerlediği, yayıldığı ve işgal ettiği yıllardır. Rus ordusu güçlüdür, tankları vardır, topları vardır, tüfekleri vardır. Ama Kurmancan Datka'nın ise sadece yiğit, cesur, savaşçı Kırgız gençleri vardır ve belki de hançerleri, okları ve sadece tüfekleri. O yüzden Kurmancan Datka Rus General Skebelov ile sürekli mücadele eder. O Skebelov'un Kurmancan Datka'yı davet edişi, Kurmancan Datka'nın gitmeyip onu kendi köyüne, köyüne davet edişi, o sahneler, o hikayeler de müthiştir arkadaşlar. Ama beni bir tanesi var ki çok etkiler, onu sizinle paylaşmak istiyorum. Kurmancan Datka'nın beş tane oğlu, iki tane kızı vardır. Oğullarından özellikle Adılbek çok cesur, kahraman, yiğit ve asla boyun eğmeyen bir tiptir. Ve annesinin Ruslarla olan diyaloğuna karşı çıkmış ki Kurmancan'ın yapabileceği başka bir şey yoktur. Kendi halkını korumak için Ruslarla bir anlaşma yapmak zorunda kalmıştır. Adılbek Afganistan'a doğru gider, etrafında gençler toplar, Ruslarla çatışır ve ölür. Kurmancan Datka ilk oğlunu toprağa vermiştir. Ve ardından ikinci oğlu cesur yiğit Kamçıbek. Kamçıbek de yine Rus askerlerinin bir Kırgız kızını taciz etmesi sonucu işlenen cinayete karışır ve bu iddiayla Ruslar tarafından yargılanır ve idama mahkum edilir. Rus General Skebelov Kurmancan Datka'dan intikam alma zamanı geldiğini düşünür. Ve bir müddet idam kararından sonra bekler. Kurmancan kendisine gelsin, elini eteğini öpsün ve oğlu için bağışlanma, af dilesin diye bekler ama boşuna bekler. Kurmancan yiğit bir kadındır. Oğlu için kendi halkının gururunu ve onurunu yere koymaz, diz çökmez, boyun eğmez.
Ve e, idam zamanı gelmiştir. Kamçı Bek şehrin meydanına getirilir ve bulunan yer Kırgızların yurdudur. Kırgız toprağıdır. Kırgız Türklerine aittir. Kamçı Bek meydana gelir. İdam sehpasına çıkartılır ve ip boynuna geçirilir. Kurmancan Datka at sırtında oldukça vakur bir şekilde ama tabii ki biraz da hüzünlü meydana girer. Ve tam o esnada bütün Kırgızlar hazırlıklarını yapmışlardır. Tüfeklerini yağlamış, mermileri namluya sürmüş, Kırgız gençler, Kırgız yiğitleri, cigitleri, hançerleri zulalarında saklı Kurmancan Datka'nın tek bir emrini beklemektedirler. Yürüyün yiğitlerim dediği anda oğlu Kamçı Bey'i kurtarmaya hazır binlerce Kırgız beklemektedir. Sadece Kurmancan Datka'nın bir işaretine her şey bakmaktadır. Ama Kurmancan Datka o işareti vermez. Ağır bir şekilde atının sırtında oğlunun idam sehpasında tam karşısına gider durur ve metun, ces- metin, cesur, gururlu ve vakur bir şekilde oğlunun gözlerinin içine bakar ve der ki oğlum Kamçıbek, cesur ol. Azrail'in gözlerine cesurca, yiğitçe dimdim bak. Sakın boynunu eğme. Sen ulu Manas atanın evladısın. Cesursun, yurdun için, toprakların için şehit düşmektesin ve hiç kimseye böylesi bir şeref nasip olmaz. Ve hiçbir Kırgız genci, yiğidi yatağında, sıcak döşeğinde ölmemiştir evladım. Cesur ol der ve geri çekilir ve idam gerçekleştirilir. Kurmancan Datka gelir, gençlerle birlikte kendi oğlunu alır ve oradan gidip kendi Alay Vadisi'ne evladını getirir ve gömer. Orada gençler kendisine derler, evladının naaşını alıp köyüne götürürken, Datkamız, Kurmancan Datkamız neden bize müsaade etmedin, bırakmadın? Biz o güce sahiptik. Rusların elinden, idam sehpasından Yiğit Kamçıbek'i alabilirdik derler. Ve Kurmancan'ın orada verdiği cevap o kadını benim gözümde bir dev, bir efsane, ulaşılmaz bir kadın, ulaşılmaz bir lider yapar. Ve şu cevabı verir. Evet biliyorum. Ben işaret verseydim oğlumu Rus askerlerin elinden alırdınız ve oradaki bütün Rus askerlerini de öldürürdünüz. Ama ardından ağır silahlarla gelecek olan Rus orduları Çocuklarımızı, kadınlarımızı, kızlarımızı, Kırgız evlatlarını öldürürdü ve bütün Kırgız anaları ağlardı. Ben bütün Kırgız anaları ağlamasın, sadece ben ağlayayım istedim. İşte lider budur arkadaşlar. Diyor ki Kurmancan Datka, ben ağlayayım. Benim oğlumun anası ağlasın ama Kırgız anaları ağlamasın. İşte lider budur. Kendini düşünmez, çocuğunu düşünmez, ailesini düşünmez, yurdunu düşünür, milletini düşünür, milletinin onurunu düşünür. O an var ya, böyle tüylerim diken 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 olduğu andır. Ve çok etkilendiğim bir andır. Arkadaşlar, Kurmancan Datka'nın tanınmasını istiyorum. Kız çocuklarınız dünyanın farklı farklı yerlerinden, Instagram'dan, oradan, şuradan, buradan, filmlerden, dizilerden, Netflix'ten, oradan, buradan bir sürü rol modeller belirliyorlar kendilerine. Her genç kendine rol model ister. Türk çocuğunun kendine rol model olarak seçebileceği örnek şahsiyetlerden biri Kurmancan Datka'dır. Birçok arkadaşıma beni arayıp ya hocam çocuğumuza ne isim versek diyen birçok arkadaşımın çocuğuna dedim bak ismi söylerim ama söylediğim ismi takacaksanız. üç dört tane arkadaşımın çocuğuna Kurmancan ismini taktım. Bu isim çocuklarımıza takılsın isterim, tanınsın isterim, bilinsin isterim. Çünkü Kurmancan Datka ta Orta Asya'dan o Meriç'e kadar bütün bu Anadolu ve Türk dünyasının örnek alacağı bir şahsiyet ve bir kadın liderdir. doksan altı yaşında bin dokuz yüz yedi yılında hayata gözlerini kapamış, ardından şanla, şerefle, onurla yaşanmış bir yaşam ve bir devlet bırakmış bir isim. Kurmancan Datka. Kırgızların ona hitap ettiği şekliyle Kırgızların annesi, kanikesi, alayların kraliçesi ve diğer ünvanı dağların kraliçesi. O sadece Orta Asya'nın, Kırgız Türklerin değil, aynı zamanda benim Kurmancan Datkam ve benim gönül dağımın da kraliçesidir. Sizleri sevgiyle selamlıyor. Bu vesileyle Kırgız arkadaşlarımı da, Kırgız dostlarımı da bir daha muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.